Kusurlu bir dünyada kusursuz bir insan yaratma çabası. Erkekler, kadınlar, ruha değil bedene değer verenler. Ekranlar birbirinin aynısı insanlarla dolu. Dudaklar, göğüsler, kalçalar, yanaklar, hepsi aynı tornadan çıkmış gibi. Doğal olmadığı halde doğallığı farklı ruha sahip milyonlarca insan. Peki biz erkekler neden bu eziyeti çekiyoruz? Oldum olası, kadınlar da topuklu ayakkabı ve korse giyerek kendilerine yaptıkları eziyeti. Ve erkeklerde böylesi bir işkenceye katlanarak kusursuz olma çabası normal mi? Sizce Levent Kırca yaşasa bu duruma ne derdi? Hadi biraz bu görüntüler eşliğinde gülelim mi?
Elimdeki parayı da senin zamına koyuyorum. Ne oluyor? Zam yükseliyor. Bakın, bakın bunu herkese yapabilirim. Senin de zamına korum, senin de zamına korum. Herkese zam yapabilirim. Görüyorsunuz zamlar burada. Önemli olan zamın miktarı değil, zamın gerçekleşmesidir.
Neden oyalıyorsunuz bizi efendim?
Zam miktarını açıklamaktan korkuyor musunuz efendim?
Ya kardeşim hayret bir şey, sen de zam mı buldun? Şeyini arıyorsun ya. Ya bu öyle büyük bir miktar zam değil. Bu zamcık. Ya müsaade edin biz şimdilik zamcıyı yapalım. Yılbaşında koruz.
Gerçek olmadığı halde gerçekmiş gibi topluma dayatılan güzellik anlayışı artık sadece kadınlara değil erkeklere de dayatılıyor. Sabah kuşağında Müge Anlı ile toplumsal cinnet geçirip öğleden sonra Esra ile köyden şehire kaçan kadınları izleyen neslin çocukları artık her günlerini kameraya çekiyor. Kusurlarını kusursuz bedenlerle kapatmak isterken soytarıya dönüşenler ne acı ki baştacı ediliyor. Bu yeni dönem için yıllar önce Cüneyt Zapsu ne demişti hatırlayalım mı?
Diyorduk ya e, humanoid, yani yarı robot yarı insanlar çıkacak falan. Öyle bir şey demiyoruz artık. Deniyor ki normal bizleri robotlaştırıyorlar.
Bu görüntüleri izleyince insan o konuşmaya nasıl hak vermesin? Vücudunuzun herhangi bir bölgesine bu işlem yapıldığında ağrı ve sancıdan yerinizde duramazsınız. Oysa ağda olan bu insanlarda böyle bir durum var mı? Bu videoyu izlerken tekrar düşünün. Amaç ne? Gerçek olmadığı halde neden insanlara kolay diye asla gerçek olmayan, hatta hayal ötesi bu işlemler öneriliyor? Videonun bundan sonraki kısmını sessize alıyor ve sizlere erkeklerin yüz ifadelerine dikkatle bakmanızı öneriyorum.